Mutfakta sayfama ve mutfağıma hoş geldiniz. Kiraz mevsimi neredeyse bitti, bitmek üzere. Biz de son demlerini yaşıyor. Bitmeden hemen bir kirazlı kek yapmak istedim. Ve oda sıcaklığında beklemiş dört adet yumurtayı çırpma kabına aldım. Üzerine bir buçuk su bardağı şeker ilave edip böyle bembeyaz köpük oluncaya kadar çırptım. Şekerini az istiyorsanız eğer bir su bardağı da kullanabilirsiniz. Kullandığım su bardak ölçüsü iki yüz mililitrelik. Yumurta ile şekeri de çırptıktan sonra yarım su bardağı sıvı yağ ve bir paket vanilya ilave edip biraz daha çırpıyorum. Bu kekte süt yok, yoğurt yok ama inanılmaz yumuşacık bir kek oluyor. Şimdi de ununu ilave edeceğim. Un olarak da kahve fincanıyla beş kahve fincanı un kullandım. Bu da yaklaşık iki buçuk su bardağı un yapıyor. İlk başta hani şekeri ve sıvı yağını eklediğim bardak var ya, hani iki yüz mililitrelik bir bardak. O bardakla toplamda iki buçuk su bardağı yapıyor. Ee, ama kahve fincanı ile isterseniz onunla da ölçüp ekleyebilirsiniz. Ve bir paket kabartma tozu ilave edip eliyorum. Eleyerek eklerseniz çok daha kabarık bir kek olacak. Bu keki ben kelepçeli kalıpta yapacağım. Bunun sebebi de şu, pandispanya kıvamında bir kek hamuru. Kelepçeli kalıpta çok güzel kabarıyor. Tabi dilediğiniz kalıpta yapabilirsiniz. İlla ki kelepçeli kalıp olması zorunda değil ama varsa mutlaka kullanın. yirmi iki yirmi dört santim kalıp olabilir. Alt tabanına yağlı kağıt yerleştiriyorum. Kelepçesini koyup kapatıyorum. Yağlı kağıtınız yoksa eğer kekin alt ve kenar kısımlarını tereyağla yağlayabilirsiniz. Ve yağlı kağıtın kenarlarından taşan kısmı da yanmaması için elimle koparıp alıyorum. Tabi bunu makasla da e, nazikçe kesip alabilirsiniz ama ben her zaman kopartma yöntemini kullanıyorum. Kekin üzerine dizeceğim kirazın çekirdeklerini bir demir pipetle çıkardım. Hangi yöntem kolayınıza gelirse o yöntemle çekirdeklerini çıkarın. Benim bu defa kolayıma demir pipet geldi. Çekirdeklerini güzelce bir çıkardım.
Hamuru kalıba boşalttıktan sonra çekirdeklerini çıkardığım kirazı ikiye bölüyorum ve üzerine bu şekilde diziyorum. Hamurun kıvamı biraz koyu bir kıvamda. Üzerine dizdiğimiz kirazlar, e, dibine çökmeyecektir, emin olabilirsiniz. Ama bu bazen, e, kullandığımız yumurtanın böyle boyutuna göre, e, su bardağına, fincana göre değişebilir. Hafif böyle, e, sulu bir kıvamda olmuş olabilir kekiniz. Üzerine dizdiğiniz kirazlar bazen dibine çökebilir ama endişe etmeyin. Kekin kıvamı o kadar güzel ki dibine de çökmüş olsa kirazlar, böyle orta kısmında da kalsa, üzerinde de kalsa her haliyle gerçekten çok güzel oluyor. Endişe etmenize gerek yok. Kirazları da dizdikten sonra keki önceden ısınmış yüz seksen derece üç yüz elli Fahrenheit fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar pişiriyorum. Tabii kürdan kontrolü yapıyorum böyle üzerine. Kürdan, e, temiz çıkmışsa kek pişmiş demektir. Ve fırından alıyorum. Tamamen soğuduktan sonra da kelepçesini çıkarıyorum. Servis tabağına alacağım ama servis tabağının tabanına şöyle bir kağıt, e, yerleştirdim. Bu isterseniz kağıt peçete de yerleştirebilirsiniz. Kekin altındaki o nemi almak için bu önemli. Veya böyle süslü bir, e, kağıt da kullanabilirsiniz. Üzerine pudra şekeri serptim. E, çikolatayla da süsleyebilirsiniz. Dilediğiniz şekilde yani. Harika bir kek, yumuşacık gerçekten kıvamı. Her meyveyle olabilir, mevsim meyvesi. E, şeftali olabilir, incir olabilir, portakal bile olur yani üzerine gerçekten. Hani her mevsim geldiğinde aynı tarifi başka meyvelerle deneyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Kıvamı yumuşacık, lezzeti muhteşem. Mutlaka deneyin derim. Denedikten sonra da yorumlarınızı bekliyorum. Başka güzel tariflerde de buluşmak istiyorsanız eğer kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil sesini de açarsanız eğer paylaştığım her tariften ilk sizin haberiniz olacak. Şimdilik hoşça kalın, afiyetle kalın.